Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Endemik Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Hangi konudayız? Bölme konusunda ikinci testteyiz. Bismillah deyip başlayalım. bir. A B C D dört basamaklı sayısının A B iki basamaklı sayısına bölümün, bölümünden elde edilen bölüm yüz olduğuna göre hangisi her zaman doğrudur? Şimdi A, B, C, D sayını getiriyorum. Hemen A B'ye bölüyorum. A B'nin içinde A B bir defa var. A B'yi yazarım. sıfır kaldı. C'yi indiririm. C'nin içinde A B olmadığı için bir tane daha sayı indirmem gerekiyor ama kafaya göre indiremem. Buraya sıfır koyar öyle indirebilirim. C D. Şimdi bu C D sayısının içinde A B olsaydı en az bir defa bir yazacaktım. Ama bölüm yüz diyor. Demek ki içinde hiç yokmuş. Ki sıfır yazmışım değil mi? Evet. O zaman ben ne anlıyorum? C D A B'den küçük. Bu ilk çıkarımımı yaptım. Büyük olsaydı içinde en az bir tane bulunurdu zaten. Şimdi bir ifadenin diğerinden küçük olması şöyle olabilir ancak. Mesela şöyle düşün. on, on ikiden küçüktür. Ya da on, yirmiden küçüktür. Ya ilk sıraları aynı olur. Yani C eşittir A'ya olacak. D zaten mecbur B'den küçük olmalı. Ya da ilk sıraları farklı oldu mu, sıralamayı korudu mu diğerlerinin önemi yok. C A'dan küçük olacak. O zaman D ile B'nin bir önemi yok. Her halükarda şuraya bak. C A'ya eşit olacak ya da ondan küçük olacak. Yani C ya eşit ya küçüktür A'dan. Tersten yazılışı da A C'ye eşit veya büyük olacak arkadaşlar. Başka ihtimal yok. Her zaman bu doğrudur. Bir Ceyhan. iki. N iki basamaklı pozitif tam sayı olmak üzere verilen toplam beş ile tam bölünebildiğine göre n'in alabileceği kaç farklı değer var? Soru kökünü kaçırdığın zaman soru gidiyor. N iki basamaklı, bunu unutma. Benim bilgim, temel kavramlar bilgim diyor ki şurada bir olsaydı son terim iki n eksi bir, yani tek sayıları sembolize etmek üzere. Bu toplam ne oluyordu? Pratiğini vermiştik. Tek sayıların toplamı. Sonuncu tek sayı var ya. Her zaman demiştik formül olarak ezberleme diye. bir ekle buna. bir ekle. ikiye böl. Sonra çıkan sayının karesini al, toplamı sonucunu verecek. Bak formül çıkıyor. iki n'i ikiye bölen n'isi de n kare. Bu toplam n kareymiş. Tamam, böyle olsaydı n kareydi. Ama bu toplamda bir yoktu. Ben yazdım kafama göre. Karşıya atarım. Eksi bir oldu. Yani şu toplamın değeri buymuş. E bu da beşi bölünebileceğine göre bu beşin katı olacak. Biri de karşıya atalım. N'in karesi beş k artı bir. beş ile bölündüğünde bir kalanı verir. beş ile bölündüğünde bir kalanı veriyorsa bir sayı sonu ya bir ya altı olacak. Öyle değil mi? Karesini almışsın sen. Bak karesini almışsın. beş ile bölümünden bir ise sonu ya bir ya altı ise son basamağı bir olacak ki kare aldım mı yine bir olsun. N o zaman ne olabilir? Sonu bir olanı değerlendirirsem on bir olabilir. yirmi bir, otuz bir nokta nokta doksan bir olabilir. Burada n'nin alabileceği iki basamaklı dokuz değer gelir. E sonu altı olması için ne olacak? Sonunun dört olması lazım değil mi? Şey gibi düşün, iki basamaklı. on dördün karesi yüz doksan altı, beşe bölündüğünde kalan bir. Sonu dört olan n iki basamaklı on dört, yirmi dört nokta nokta doksan dörde kadar. Bu da kaç değer? dokuz değer de buradan gelir. dokuz, dokuz daha şartlara uyan on sekiz tane farklı n sayısı yazılabilir. iki de Ceyhan.
üç. A kabından A kabında birden elliye kadar numaralandırılmış elli top vardır. Diğer kablar boştur. Kerem numarası üçün katı olan topları A kabından B kabına atıyor. Selim numarası dördün katı olan topları B kabından C kabına atıyor. Buna göre son durumda A ve B kabında bulunan toplam top adedi soruluyor. birden elliye kadar, yani toplam elli tane top var. Bunların içinde üçün katı olanlar atılıyor. üçün katı olanlar üçten başlar. altı nokta nokta en son kırk sekiz. Kaç taneymiş? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. kırk beşi üçe bölü on beş. Bir daha on altı. on altı tane sayı buraya atıldı. Ama hangi, dikkat et, üçün katı olan sayılar. Burada elli tane vardı. on altı tanesi gittiğine göre burada kaç kaldı? otuz dört tane sayı kaldı. Burada on altı sayı var. Bunların hepsi üçün katı. Atıldı mı? Sonra diyor numarası dördün katı olan topları B'den C'ye atıyor. E, B'deki toplar üçün katıydı. Bir de dördün katı olursa içindeki dördün katı olanları da seçersem buraya atacağım ya. üç ile dördün ortak katı on ikidir. Yani on ikinin katı olanları C'ye atacağım. Tamam mı? E şöyle düşünüyorum ben. üçün, on ikinin katı olan sayılar on iki var, yirmi dört var, otuz altı var, kırk sekiz var birden elliye kadar. on ikinin katları dört tane buraya attım. E buradan almıştım. Burada da on altı taneydi, kaldı on iki tane. A ve B'nin toplamı otuz dört, on iki daha kırk altı aradığım cevap olur. üçte Adana. üç basamaklı bir doğal sayının yirmi dört ile bölümünden kalan yirmi birdir. Bir do- bu doğal sayının yüzler basamağı iki, onlar basamağı üç, birler basamağı altı arttırıldığında elde edilen sayının yirmi dört ile bölümünden kalan üç basamaklı bir sayı. A B C sayı. yirmi dört ile bölüyorum. X diyelim buraya. Kalan yirmi bir. Bölme algoritmasını yazarsam A B C eşittir yirmi dört x artı yirmi bir. Bu kenara kalsın. Bu nasıl yirmi bir? Şöyle düzgün yirmi bir. Güzel, bu kenarda ya böyle dursun. Bu doğal sayının yüzler basamağını iki arttırırsam şöyle düşün. A B C sayım. Yüzler basamağını iki arttırırsam iki yüz artar. Yanına ekle. Onlar basamağı üç artarsa otuz artar. Birler basamağı altı artarsa otuz altı artar. Öyle değil mi? Güzel. Yani benim yeni sayım A B C artı topla iki yüz otuz altı oluyor. Bunun e, bu elde edilen sayının yirmi dört ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi dikkat et. A B C yerine getir. Şöyle yapalım. yirmi dört x artı bir yaz. Değil mi? yirmi dört ile bölümünden kalan yirmi bir olduğuna göre. yirmi bir ile iki yüz otuz altıyı da toplayalım. iki yüz elli yedi. Düzgün yazalım artık. Uzatmayalım. iki yüz elli yedi. E tamam. Topladık, düzenledim. Bunun yirmi dört ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi x ne çarpalım? yirmi dört x. Kaldı sıfır. iki yüz elli yediyi direkt indirdik. iki yüz elli yedinin içinde yirmi dört pratik yapalım artık. Tek tek indirmeyelim. on ile yirmi dördü çarptım iki yüz kırk kaldı on yedi. yirmi dört ile bölümünden kalan da on yedi çıkıyor arkadaşlar. Burada da dikkatli olman lazım. dört Ceyhan.
beş. Bir kutuda beşten başlayarak yetmiş beşe kadar, yetmiş beş dahil olmak üzere numaralandırılmış toplar vardır. Funda ile Aslı sırayla kutudan bir top çekecektir. İlk topu Funda çekecektir. Eğer Funda'nın çektiği topun numarası beş ile bölümünden kalan bir ise sıra Aslı'ya geçecek. Yoksa Funda bir top daha çekecek. Buna göre Funda'nın en çok kaçıncı denemesinden sonra Aslı'ya geçer? En kötü ihtimal burada aklına gelecek. En kötü Funda bütün beşin katı bir olmayan sayıları seçecek ki sıra Aslı'ya geçmesin. Şimdi beşten yirmi beşe kadar, bak yetmiş beşe kadar kaç sayı var? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. yetmiş bir tane sayı var. Bunu buldum mu? Buldum. Şöyle düzgün de gösterelim. Şöyle alayım. Burada yetmiş bir tane çekeceği top var. Sıranın Aslı'ya geçmemesi için beşin katından bir fazla olan sayıları seçmeyecek. Geri kalanları hep seçsin ki en kötü ihtimali düşünüyorum geçmemesi için. O zaman ne olsun? Funda'ya Aslı'ya mümkün olduğunca sıra gelmesin. beşin katı, beşin bölümünden kalan bir olanlar ne burada? altı, on bir, on altı nokta nokta yetmiş bir. Kaç tane var? Aslı'ya sırayı geçirecek numaralar bunlar. beşine bölümünden kalan bir. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. elli beş, on bir. E, hata yapmayalım arkadaşlar. beşine bölümünden kalan bir. Tamam, doğru. E, altmış beş, on üç, on dört tane sayı Aslı'ya sırayı geçiriyor. Değil mi? yetmiş bir tane sayı vardı. on dördünü çıkarırsam elli yedi tane top var Aslı'ya sırayı geçirmeyen. Yani en çok deneme dedi ya. En çok kaçıncı deneme? elli yedisini de çekeyim bu Aslı'ya sırayı geçirmeyenlerin. Ama ondan sonra kalmıyor elimde ihtimal. elli sekizinci top beş ile bölümünden kalan bir, bir olan bir top olacak ve Aslı'ya sırayı geçirecek. beş Ceyhan. P pozitif tam sayısı ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Buna göre iki basamaklı en büyük P sayısının rakamları toplamı. Bir defa şurada uyanıkla başlayacaksın. Bu tam sayı olanlarla başlayalım. P bölü iki tam sayıysa P dediğim sayı ikinin bir katı. P bölü üç de tam sayıysa P buradan üçün katı. Şöyle yapalım. üçün katı. E üç ne iki? altının katıdır P. P eşittir altının katı. İki basamaklı en büyük P sayısını istiyor. altının katı olan en büyük iki basamaklı doksan altıdır. Ama dikkat et, bunları da sağlaması lazım. Bir defa dörde tam bölünmeyecek. E doksan altı dörde tam bölünüyor. O zaman bu olma, olmaz. Tamam mı? altının katı olacak. En büyüğü olmadı. altı tane aşağı inelim altının katını bozmaması için. doksan. dörde tam bölünmeyecek yani. Tam sayı değildir. Doğru. dokuza da tam bölünmeyecek ama dokuza bölünüyor. altı tane daha aşağı git. seksen dört. E dörde tam bölünüyor. Bölünmemesi lazım. altı tane daha git. yetmiş sekiz. P bölü dört tam sayı değildir diyor. Yani tam sayı olmayacak. dörde tam bölünmeyecek. yetmiş sekiz bölünmüyor. Güzel. dokuza da bölünmeyecek. Bölünmüyor. Güzel. Aha. İki basamaklı en büyük P tam sayısı bu. Rakamları toplamını istiyor. yedi, sekiz daha on beş olarak bulunur. altı da Edirne.
yedi. A B iki basamaklı sayısı iki A B üç basamaklı sayısını tam olarak böldüğüne göre A B sayısını alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi şöyle düşün. iki A B sayısı bölünüyor A B'yi. X katı olsun, kalan sıfırdır. Ben bunu şöyle yazabiliyor muyum o zaman? Şöyle düşünelim. Ee, biraz hani bölmede, çözümlemede dikkatli olman lazım. Şuraya dikkat et. iki yüz artı on A artı B yazmak yerine A B iki basamaklı sayısı yazabilirim. Aynısıdır. Eşittir A B çarpı A B'de şöyle iki basamaklı olduğunu belirtmek için parantez alalım. X. Bunu karşıya atarım. iki yüz eşittir A eksi A B olarak gelir. Orada pratik olalım. Gitti. A B parantezini alalım. A B parantezinde x eksi bir. Şu iki basamaklı A B sayısı iki yüzün böleni demektir. Tek tek yazabilirsin iki basamaklı bölenleri A B iki basamaklı. Ama şöyle bir pratiği de senin aklında bulunduralım. iki yüz sayısı şöyle yazalım. iki yüz. iki çarpı yüzdür. yüz de iki çarpı ellidir. elli de iki çarpı yirmi beştir. yirmi beş de beş çarpı beştir. Yani iki üzeri üç çarpı beşin karesi diye yazabilirim. Tamam, güzel. E, üst asal çarpanlara ayrılmış şekilde yazılan bir sayının pozitif tam bölenlerini nasıl bulabilirim? Üstleri bir arttır çarp. üçü bir arttır, ikiyi bir arttır. dört çarpı üçten on iki tane böleni vardır iki yüzün. Pozitif. Ama iki basamaklı olanlarını arıyorum. O zaman on ikinin içinden, on iki tanesinin içinden bir basamaklı olanları çıkarırım. iki yüzü bölen bir basamaklı ne var? bir var, iki var, dört var, beş var, sekiz var. Öyle değil mi? Evet. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tanesini çıkardım. Ve üç basamaklı da var. Bak yüz ne? iki yüz de tam böler. iki tanesini de çıkardım. Bunların toplamı yedi. on ikiden yediyi çıkardım mı beş tane de e, şartlara uyan A B sayısını bulurum. Tek tek de yazabiliriz. Bu farklı bir bakış, bakış açısı olsun diye böyle çözdüm. yedi Bursa. Biraz uğraştıran ama zor olmayan bir soru. Bir al-, bilgisayar algoritması girilen A B C doğal sayılar için aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor falan fişmekan neyse. Bu algoritmaya kullanıcı A B C değerleri için sırasıyla bir, iki ve dört sayılarını girerse yazıcıya gönderilen x değeri ne olur? Şimdi A B C. Şöyle yapalım. Çizgi de çekelim arkadaşlar. Çok çirkin oldu. Bu kadar çirkin yazı benim moralimi bozuyor. Şöyle yapalım. Bu A olsun. Baba bu da B. Bu da kapanış. Şimdi neleri inceliyoruz? A, B, C. İlk değer olarak ne girmiş? A bir, B iki, C dört. Kurala bak. Bak A'nın karesini sırayı unutma. A bunun karesine bunu çarp. Sonra da bununla bunun çarp topla. A'nın karesi bir. iki ile çarptım mı iki. Artı A ile C'yi bir kere dört dört. Bu altı çıktı. İkinci adıma gidiyorum. beş ile tam bölünebiliyorsa üçüncü adıma bölün, dörde git. Yaz diyor kısaca. Bölünemiyor altı. Bölünemiyorsa dördüncü adıma, e, üçüncü adıma git diyor. Üçüncü adım ne demek? A'yı üç arttır. Birinci adımı tekrar yap işlemi diyor. A'yı üç arttırdım. bir üç arttırdım. dört. Yine aynı bir şey yapayım. A'nın karesine B'yi çarp diyor bana.
A'nın karesi on altı. iki ile çarp otuz iki. Sonra da A ile C'yi çarp dört kere dört on altı. Çıkan sayı kırk sekiz. beşine bölünebilseydi zaten dördüncü adıma gidip yazacaktım. Bölünemiyor. O zaman A'yı üç arttır. Bir aynı, birinci adıma git, yani aynı işlemi bir daha yap. dört. üç de arttırdım yedi. Bir de aynı işlemi yapacağım. Bunlar olmadı. A, A, A'nın karesine B'yi çarp. yedinin karesi kırk dokuz. iki ile çarp doksan sekiz. Sonra A ile C'yi çarp. yedi ile dördü çarp dört kere yedi yirmi sekiz. yüz on, yüz yirmi altı. Yine beşine bölünebilmiyor. E ne yapıyorduk o zaman? A'yı üç arttırıp bir daha deniyorduk. Arttırdım. A'nın karesi yüz. iki ile çarp. Yani B ile çarp iki yüz. A ile C'yi çarp dört kere on çarp kırk. iki yüz kırk. Artık beşe bölünebiliyorsa sonuç kısmına yani x yerine yazabiliyorum. O zaman ne diyoruz? Cevabımız ne oluyor? Ceyhan. A B C üç basamaklı sayı olmak üzere e, A B C N ifadesi A B C sayısı n sayma sayısı yine bölümünden elde edilen değer kalandır. Falan fişmekana göre B ve C toplamı en çok ne olur? Bu ne demektir? üç basamaklı A B C sayısının yirmi beşine bölümünden kalan on iki. A B C ne olabilir? Şöyle düşünelim. Ee, şöyle güzel yazalım arkadaşlar. Aşağı. yüz, yüz on iki olabilir. Tamam. Sonra da yirmi beş yirmi beş artacak zaten. yüz otuz yedi olabilir. yirmi beşe böldüm mü on iki kalıyor. yüz altmış iki olabilir. Tamam mı? yüz seksen yedi olabilir. Tamam mı? Sonra bir daha yazacaksın. yirmi beş de ekliyorsun. yüz on iki, iki yüz on iki pardon. iki yüz otuz yedi. B ve C yani son iki basamaklarının toplamını istiyor ya. Artık bundan sonra dikkat et, tekrar ediyor bak. Bak şuna dikkat et. Aynısı tekrar ediyor. O zaman buradan sonrası bakmama gerek yok. dokuz yüzlere kadar incelememe. B ve C toplamı. Şu şartta üç. Şu şartta on. Şu şartta sekiz. Şu şartta on beş çıkıyor. En çok olanını soruyor. En çok da on beş olur arkadaşlar. dokuzda Adana. on. beşine tam olarak bölünüp yedi ile tam bölünemeyen iki basamaklı kaç farklı doğal sayı var? Bir defa beşine tam bölünebilenler on, on beş nokta nokta iki basamaklı en fazla doksan beş. Kaç tane var? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. seksen beşi beşe bölü on yedi, bir daha on sekiz. Yani burada benim on sekiz tane sayım var. Tamam mı? Bunların hepsi beşe bölünüyor. Sayı beşe bölünecek. Ama beşe bölünen sayıların içinden yediye tam bölünmeyecek. yedinin katı olmayacak. Ben o zaman şöyle düşünürüm. Hem beşin katı aynı zamanda yedinin katı olan sayıları içinden çıkarırsam bunlar zaten beşin katı, yedinin katlarını çıkarmış olurum, istenen sayı kalır. Hem beşin hem yedinin katı olan sayılar otuz beşin katı olan sayılardır. O zaman zaten sayılar sınırlı. otuz beş ve yetmiş var. İki tanesini çıkartırım. Çünkü bunlar hem beşin hem yedinin katı. Ben sırf beşin katını olsun istiyorum. Sırf beşin katı olan on sekiz sayı var. İki tanesini çıkarıyorum. Onlar aynı zamanda yedinin de katıdır çünkü. Çıkardığım zaman şartları sağlayan on altı tane sayı vardır. Ceyhan.
A bir pozitif tam sayı olmak üzere A'yı tam bölen her bir P asal sayısı için P kare de A'yı tam bölüyorsa A sayısına kuvvetli sayı denir. Örneğin falan fiş mekan. Buna göre hangisi kuvvetli sayıdır? Yani otuz altıya asalla bölenleri iki, üç mü? Bunun karesine de bölünüyor. Bunun karesine de gibi. Bakıyorum on ikinin asal çarpanları, hani asal çarpanlarını ayırabilirsin. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir. Yani asal çarpanları iki ve üç. ikinin karesine bölünüyor mu? dörde bölünüyor. üçün karesine bölünmüyor. Tamam. yirmi dördün asal çarpanları ayırırsan görebilirsin. iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Asal çarpanları iki ve üçtür. ikinin karesine bölünüyor. Ama üçün karesine göre bölünmüyor. üç kıl bir şey. elli altı dört kere on dörttür. Böyle de ayırabilirsin asal çarpanları. dört ikinin karesidir. on dört de iki çarpı yedidir. dört iki, sekiz pardon ikinin iki üzeri ikinin ikiyi çarptım iki üzeri üç olur. yedi üzeri bir. Yani asal çarpanları ikinin yedidir. ikinin karesine bölünür ama yedinin karesine bölünmez. yetmiş dokuz sekiz kere dokuzdur. Yani sekizi böyle yazarım. dokuzu böyle yazarım. Bunun asal çarpanları iki ve üçtür. ikinin karesine bölünüyor mu arkadaşlar? Bölünüyor. dörde bölünüyor. üçün karesine de bölünüyor. Aha. Demek ki benim kuvvetli sayım bu. Edirne'yi denemeye gerek kalmadı. on bir Denizli. Güzel. A ve B birer tam sayı olmak üzere B eşittir A K eşitliğini sağlayan bir K tam sayısı için A B'yi böler denir ve A işaret B ile gösterilir. A B C üç basamaklı sayı olarak böyle bir şey veriliyor. Buna göre hangisi doğru? otuz iki A B C'yi tam böler demektir bu. A B C nedir? otuz ikinin bir katıdır. Bu manaya gelir. A B C dörde de bölünür mü? Evet. dört çarpı sekiz çarpı K demektir otuz iki K. dördün de katıdır. Bu garanti doğru. sekize bölünür. Dikkat et, bunlar A B C, bu A C B. Atlama. sekize de bölünür mü? Evet. sekizin de katıdır. Hani bir ve üç olacak. İkisi aynı anda olacak. C ve E kaldı. Şimdi bunun içinde iki üç tane deneme yap. üç basamaklı otuz ikiye bölünen bir sayı yap. Mesela yüz yirmi sekiz bölünür. Sonra otuz iki daha ekle yüz altmış. otuz iki daha yüz doksan iki. Bunlar ne? A B C sayısı. Bak otuz ikiye tam bölenler. A C B yani B N C yer değiştirdiğinde dikkat et. yüz seksen iki, yüz altı, yüz yirmi dokuz. Tamam mı? yüz yirmi dokuz. Peki bu dörde tam